Hello, Avustralya'dan herkese merhaba. Şu an Avustralya havaalanındayım. Ee, ve şu an burada yani en büyük hayalimi gerçekleştiriyorum bugün. O yüzden çok heyecanlıyım yola çıkacağım için. Yani uzun zamandır dünya turuna çıkmak istiyordum ve, e, onun şu an gerçekleşmiş olma ihtimali bile beni çok heyecanlandırıyor. İnşallah her şey çok güzel olur. İlk rotam Endonezya, Bali. En çok gitmek istediğim yerlerden biriydi. Orada yaklaşık bir ay kalacağım ve ondan sonra da başka bir ülkeye geçiyorum. İnşallah her şey güzel olur. Beraber gezelim dedim. YouTube'da bu benim ilk videom. Yani profesyonel değilim. Eğer yanlış bir şey söylersem kusura bakmayın şimdiden. Yani hem bu video, e, oraya gidecekler için bir bilgilendirici bir video olur. Hem de beraber gezelim, görelim. Bu videolar bana da anı kalsın istiyorum. Hadi başlayalım yolculuğa. Şöyle bir sırt çantasıyla çıkıyorum. Gerçekten kocaman ve rengine bayıldım. Yeni aldım çantayı. Uzaktan göstereyim. Çok güzel değil mi ya? <laughs> Evet. Bütün işlemlerden geçtim. Şimdi uçağa gidiyorum. Bu arada çantamın kilosu, şu çanta, çok dikkat edin arkadaşlar. Yani benimkisinde dediler ki çantanız çok büyük. Hani olması gereken standartların yukarısında filan. Ve iki kilo fazla geliyordu. sekiz kilo gelmesi gerekirken on kilo fazla geliyordu. Sonrasında dedim ki ya ben çıkarırım çantayı, küçültürüm. Diyor ki nasıl küçülteceksin çantanı kocaman filan. Dedim ki ben yaparım filan. Sonra yetkili birkaç kişiyi çağırdı, sordu. Dedim ki ne olursunuz. <laughs> O da dedi ki tamam. Ama küçült dedi. iki kilo al oradan dedi. Bir de bunu küçült filan dedi. Kocaman hala. <laughs> Bali havaalanındayım şu anda. Yani o kadar zorlayıcı bir yolculuktu ki. Ama sonunda bitti ve geldim yani böyle çok uçak çok böyle küçüktü. Sıkış pıkış oturdum yani. Bu arada e, Bali'nin vizesi varmış <laughs> arkadaşlar. Yani girince e, kadın bana vizeye sordu. Vize, vizem var mı diye. Yok dedim. Ve burada elli dolar bir para ödedim. Haberiniz olsun. Yani Avustralya doları olarak söylüyorum şu an. E, direkt buranın parası olarak söylemem gerekirse beş yüz bin rupi ödedim. Şimdi size buradaki iyi ve kötü şeyleri söyleyeceğim. Direkt burada indiğinizde şöyle no komisyon bankalar var. Buradan direkt paranızı bozdurabilirsiniz. Ama çok bozdurmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buranın paralarında çok sıfır var. Ve yanınızda o kadar para taşımayın. Yani en azından yanınızda dolar kalsın bence. Ayrıca burada direkt kar-, yani hemen yanında da direkt böyle taksi için ya şeyler var. Direkt hani taksi ayarlamaya çalışıyorlar. Ama bunları da kullanmayın. Çünkü thanks much.
Çünkü, eee, burada zaten çok yaygın bir uygulama var. Buradaki taksiciler bunu hiç sevmiyormuş. Yani haberiniz olsun. Grab uygulaması var burada. Grab uygulamasıyla çok uyguna gidebiliyorsunuz. Yani şu an ben mesela motosiklet çağırmayı düşünüyorum. Çünkü çantam var. Büyük ihtimal adam hani önüne bacaklarını önüne koyar diye düşünüyorum. Ve, e, ayrıyetten çok güzel bir bilgi vereceğim size. Şimdi sim kartı almam gerekiyordu. Şu banka. Hemen size göstereyim. Bankanın ismi şu. Yani burada da X L Axiata. Yanlış okuyabilirim. Buradan size göstereyim hemen. Şimdi en uygun zaten burasıydı. Bana, e, şimdi ben çok çekim yaptığım için en üstünü istedim. yüz yirmi gigabayt. beş yüz elli bin rupi var, altı yüz elli bin rupi var. Ama siz şey yapabilirsiniz. Yani ben dedim ki ben bunu istiyorum dedim ama bana bu fiyata ver dedim. Yani o yüzden kadın da hiç böyle ikiletmedi. Tamam dedi, vereyim dedi. O yüzden sakın yani şu fiyatı almayın arkadaşlar. Buraya geldiğinizde yüz yirmi gigabayt deyin ki bana bu fiyata verebilir misin? De ve kadın veriyor. X L Axiata. Yani o yüzden, e, buraya geldiğinizde bunu kullanın. Ya havaalanı da çok şeker tatlı. Bakalım başlayalım yolculuğumuza. Evet, şimdi otelimin yolundayım. Yani şey, havaalanında o kadar kişi durduruyor ki sizi, şu anda böyle karanlık ama o yüzden beni göremiyor olabilirsiniz. Çok fazla kişi durduruyor. Seni ben götüreyim şöyle böyle üç yüz elli bin rupi diyor. üç yüz elli bin rupiye seni arabayla götüreyim ama benim zaten sırt çantam var. Adam önüne koydu benim sırt çantamı. O yüzden, eee, dedim ki yok dedim, benim motorcum var. Ondan sonra motorcular geliyor. Seni motorla ben götüreyim. İşte iki yüze götüreyim. iki yüz bin rupiye. Ama her türlü mo-, e, bu Grab'ı kullanın. Şu an on yedi bin rupiye gidiyorum. İnanılmaz uygun. bir iki dolara falan tutuyor. Yani o yüzden bunu değerlendirin arkadaşlar. Mükemmel bir havası var. Gün batımını izledim de az önce. Çok güzeldi ya. Evet, Bali'nin ikinci günden herkese merhaba. Şimdi çok güzel bir tapınağa geldim. Ee, bu ilk durağım. Motor kiraladım bu arada. seksen bin rupiye. Yaklaşık, e, sanırım beş dolara falan geliyor, denk geliyor. Yani direkt, e, kaldığım hostelde adama sordum. Dedim ki, e, nerede kiralayabilirim falan dedim. O dedi ki tamam benden kiralayabilirsin falan dedi direkt. Hani normalde yüz bin rupi falan oluyor. Yani yaklaşık seksen bin yüz bin arası belki.
Öyle yani gerçekten trafik berbat. Ama yine sürülebilir yani. O kadar bahsettikleri kadar zor değil bence motorla gelmek. Şimdi geldim bakalım. Bali'deki ilk tapınağıma geldim. Taman Ayun Temple olarak geçiyor. Söylenişini tamamen yanlış söylüyor olabilirim. Ee, gerçekten çok güzel, çok beğendim. Girişte otuz bin rupi ödedim. Ee, onun haricinde şöyle bir şey verdiler. İba-, ibadetler açısından. Herkes giyiyor burada şu an. Rengini falan da bayıldım <laughs> ayrıca. Ay çok güzelmiş. Çok büyük bir alan burası zaten. Yani böyle kocaman büyük bir ormanlık alan diye düşündüm. Böyle bir tapınakları var. Buradan da başka bir tapınağa geçeceğim. Gerçekten çok güzel durmuyor mu ya? Ha? Heykelin güzelliğine bakın. Ve içeride o kadar büyük balıklar var ki. Ya inanılmaz büyüklükte. Su da böyle çok iyi değil yani. Nasıl yüzüyorlar burada anlamadım. Bir de içeriye para atmışlar bayağı. Dilek falan dilemişler herhalde. Bakın bunlardan her yerde var. Aa, içeride de kertenkele var, gördünüz mü? Bakın. <laughs> İçeride bak neler neler, pirinç falan her şeyi koymuşlar. Bunların bereket getireceğine inanıyorlar. Size şunu da göstereyim ya. Bu meyvenin ismini unuttum. Neydi acaba biliyordum da. Şunun büyüklüğüne bakın. Bakın elimden büyük. Kocaman. Denemek istiyorum ya buradaki meyveleri falan. Nasıl ve ağaçta nasıl duruyor yani? Şu nasıl düşmüyor, küçücük bir şeyle, sapıyla duruyor. Çok güzelmiş ya. Burayı çok beğendim. Bu da ben. <laughs> Üstüm başım ya, çantam şurada, sırt çantam var. Önümde özel şeyleri saklıyorum işte. Ee, paradır, işte kameradır falan buraya saklıyorum. Önünde dursun yani, çalınma ihtimali falan burada çok yüksekmiş, haberiniz olsun. Yani para, işte telefon çaldırmalar, motor sürerken mot- telefon çaldırmalar. Kendimi nasıl karanlık görüyorum. Motor, e, motor sürüyorken telefonunuzu çalabilirler. Telefon, ondan sonra cüzdan, haberiniz olsun. Yani o yüzden burada biraz fazla bu çalma olayları güvende benimle şu an. <laughs> Bakalım sıradaki rotaya gidelim hadi.
Kiraladığım motor da bu. Scooter tarzında. Yani Honda marka. Şuradan ben. <laughs> Şimdi çıktım. Birinci tapınaktan ikinci tapınağa gidiyorum. Bunu çok beğendim ya. Burayı gerçekten kesin görmeniz gereken bir yer olarak işaretliyorum. Gelecekseniz buraya kesin gelin. Bayıldım. Hadi bakalım. İkinci tapınağa gidelim. Motorla geziyorken o kadar güzel yerler gördüm ki ama hani şimdi trafik ilerlediği için de duramıyorum ama böyle şey diyorum. Oha nasıl güzel, oha nasıl güzel diyerek gittim yani. Ve ama bunun önünde gerçekten durmam gerekiyordu. Yani pirinç tarlası ve pirinç ekiyorlar. Çok güzel. Arkadaki manzara efsane gözüküyor. Ama tabii videoda gözüküyor mu bilemiyorum. İnanılmaz güzel. Ah, vallahi yolda geziyorken ya inanılmaz güzel diyerek geldim yani. Çok güzel yerler var ya. Bir de o kadar çok tapınak var ki. Yani ee, adım başı bak. Sokak sokağa giriyorsun bir tapınak karşılıyor. Bir normal bir şekilde de değil yani. Bayağı böyle heykeller falan çok ince döşeme yapmışlar yani. Çok güzel ya. Şimdi Tanah Lot Temple'a geldim. Girişte yetmiş beş bin rupi ödüyorsunuz. Yani bence bir e, tapınak için çok fazla alıyorlar gibi. Yani her tapınağa girdiğimde büyük ihtimal para ödeyeceğim diye düşünüyorum. Şöyle giderken hediyelik eşyalarla beraber gidiyorsunuz. Şöyle gezip buraya bir şeyler almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ama girişi bu kadar pahalıysa bunlar da pahalıdır diye düşünüyorum. Tapınağın girişi bu şekilde. Burada birçok hediyelik eşya var. Ve buradan direkt giriyorsun ama çok güzel bir kapı yapmışlar. Ve o meşhur yere geldik. Şunun ilerisinde.
O değil, acıktım ben ya. <laughs> Sabahtan beri geziyorum, hiçbir şey yemedim. Bir sabah kahvaltısı hostel vermişti. Bak hostel bir uygun, bir de sabah kahvaltısı da verdi düşün. Bir ee, işte yumurta yapmış. Yanına bir tane kızarmış ekmek ama doyurucu bir ekmekti. Ve şey, portakal suyu. Düşünebiliyor musunuz? Ve ben bugün ee, bu otel kaçtı ya? beş dolar mıydı ne günlüğü? Kaç dolardı ya? sekiz dolardı, yanlış olmasın. Ay nasıl güzel ya. Şuraya bakın. <gasps> Şimdi o meşhur kayayı göreceğim. Beraber görelim. Nereden gidebilirim ki? Her yerde ıslakmış. Aa, şuraya bakın. İşte meşhur kaya. İçinde ibadet de oluyormuş bunun ama içine girmek yasakmış çünkü turistlerin iyi kullanmadığını düşünüyormuş. Saygı duymadıklarını düşünüyorlarmış. Şimdi oraya gidip bir bakmaya çalışacağım ama inşallah ıslanmam. Evet, şimdi tapınağa gidiyorum. Su seviyesi çok yüksek. İnşallah şey olmam. Ee, inanılmaz ıslanmam. Şu an şuna bakın. İnanmıyorum. Islandım. This is dangerous. Allah. Akıntı götürüyor beni. Aha, gidemiyorum şu an. Hello.
Oh, wow. Okay.
Thank you. Thank you. Hello.
You want spice, yeah? You want fish?
Aa. Bunu diyor yüzüne sür diyor. Suyu. Ama buranın suyu tehlikeli olduğu için sürmek de istemiyorum. Şunlara bakın.
What is this? Thank you. <laughs> Thank you so much. İyi ki şort giymişim dediğim anlar. Su seviyesi inanılmaz yükseliyor. Thank you. Yani tapınağının ee, içine giremesem de o yerine gittim işte. Şu tarafa gittim. Orada da akan bir su var. Onu diyor yüzüne falan sür dedi de ben sürmedim. Zaten Bali'nin suyu da zararlı olduğu için, hastalığa sebep olduğu için içmem de zaten. Abi şurama şey yaptı, pirinç bastırdı. Bir tane de çiçek taktım. Ya ama zor yani. Ee, bence gidip görüle, ya görülecek pek bir şey yok içeride de. Keşke tapınağa çıkabilseydim. Yani şu tapınağın üst kısmı görüyorsunuz belki. Şuradan yürüyerek çıkabilirsin ama ee, kapalı girişler, o yüzden çıkamıyorsunuz. Burayı asıl ben gün batımı çok merak ediyorum. Çünkü gün batımı burayı çok methediyorlar. Bakalım gün batımını bekleyeceğim. Günü batırıp gideceğim. Şarjım da o kadar az ki telefonumun şarjı. yüzde beş kaldı. Powerbank'in içinde var mı yok mu bilmiyorum. <laughs> Bakalım bir şekilde döneceğiz. Tapınağın önünde oturdum. Günün, günün batmasını bekliyorum. Ama o sırada ben burada otururken kaç kişiyle resim çekildim. Geliyorlar falan, ya bir resim çekilebilir miyiz falan. <laughs> Çok güzelsin, bir resim çekilebilir miyiz falan. Ya ünlü, ünlü gibi hissettim kendimi. Hani neden acaba gelip resim çekildiklerini anlayamadım. Ondan sonra bir de ka- kadın özellikle soruyor. Diyor ki evli misin diyor, bekar mısın falan dedim ki hani bekarım falan dedim. Acaba dedim çocuğuna mı almayı düşünüyor beni? Öyle çok şaşırdım yani. Tek burası değil, bir de yolda geçerken falan da diyorlar işte bir resim çekilebilir miyiz? Turistler çok seviyorlar büyük ihtimal. Bir de o kadar sıcakkanlılar ki görmeniz lazım. Kadın böyle çok teşekkür ederim, çok sağ ol falan yapıyorlar. Bir de böyle tek tek çekiliyorlar, sonra toplu toplu. Çok tatlılar ya. Şimdi, şimdi tapınağın yanına geldim. Bakın burada ne var. Yılan.
Ve şunun içinde de var. Nasıl da şey uyuyor ya. Thanks so much. Yılanın dokunduğuna inanamıyorum şu anda. Ay çok yumuşaktı. Çok güzel ya. Burada gezilecek gerçekten çok yer var.
You ask me, give me one eighty for ten crore and then you pay, now you give me two thirty or two twenty for twelve crore. I mean, that doesn't look good. I think we pretty much got what we wanted uh, for China.
Yani burada da bir tapınak var ama ona da girilmesi yasak, yasak sanırım. Çok güzel. Şu görüntünün güzelliğine bakın ya. Efsane gözüküyor. Burayı gerçekten çok beğendim ya. Arkamdaki manzaraya bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Yani burada gezilecek o kadar çok yer yapmışlar ki hem şöyle güzel bir manzara var, hem oradaki tapınak var ve gezip görebileceğim birçok yer var burada. Çok güzel. Gerçekten gün batımına gelinmesi gerekiyormuş buraya. Siz gün batımında tam getirin. Ben gün batımından biraz daha erken geldim. Şimdi erken geldiğim için bekledim yani. Bir de e, tapınağın önünde bekliyorum. Halbuki burada çok gezilecek yerler varmış. Yılanla resim çekilebilirsiniz. Yılanla olmasa başka e, şeylerle çekilebilirsiniz. Bayağı büyük yani. Yılan inanılmaz büyüktü. Yani yapılacak çok aktivite koymuşlar buraya. O yüzden gelirseniz buranın tamamını gezin. Sadece bir yerde sınırlı bıraktırmayın yani. Yani buraya gerçekten bayıldım. Hem ilerideki tapınak olsun hem bu arkamda görmüş olduğunuz tapınak. Yani ve çok büyük bir alan. Hediyelik eşya alabileceğiniz ve gezip görebileceğiniz birçok alan mevcut. Ama muhakkak ama muhakkak gün batımında gelin çünkü muhteşem resimler çekilirsiniz. Ve gerçekten gün batımını izleyip gidin arkadaşlar. Mükemmel yani, bayıldım o gün batımındaki manzara. Yani şunun altında büyük bir kaya var.
Zaten videolarda da gösterdim. Orada gerçekten muhteşem resimler çıkıyor. İzleyin muhakkak. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.